Aa, Azra biz nereye geldik? Parkta. Parkta ne yapacağız? Oyun oynayacağız. Hadi oyna bakayım, ilk neye bineceksin? Hatta ben de seninle kayacağım. Dur.
Evet Azra, senle beraber kayalım. Koş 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 koş. Ay çıkalım ya, merdivenlerden çıkmak çok zor arkadaşlar, biliyor musunuz?
Aa.
Azra. Ay orası su mu?
Evet.
Aa arkadaşlar kayacaktık ama burası su olmuş değil mi Azra?
Evet.
Hadi gel başka yere kayalım mı?
Evet.
Hadi.
Biz de
Hangisinden binelim? Kayalım.
burada.
Hadi.
Biz ben hanım çok açıktı.
Ha?
Hanım çok açıktı.
Hadi kayalım. Oo.
Aa, burası da.
Gel. Şimdi hangi yerden kayalım?
Ya!
Hadi gel.
Bak.
Çok güzel. Hadi Azra tekrar. Azra hadi tekrar.
Anam çıktı.
Şimdi nereden kayalım biliyor musun?
Hadi bakalım.
Büyülü bir tane yer varmış biliyor musun? Salıncak. Ay evet, şimdi sallayayım. Aa, küçük su birikintisi var. Burada böyle ne yapacağız?
İstediye.
Nasıl? Ben mi kendi üstümü mü pisleteyim?
Ha bak bak. Bakalım. Vay sana.
Yardım etmemi ister misin?
Evet. Ya. Ya.
Ah. Evet.
İstediye.
Şimdi Azra bilecek. Üstü biraz pislenecek ama olsun. Sallıyorum.
Gel ama arkadan
Altından geçmemi istiyor. Üç. İki. Bir, sıkı tutun.
Ne yapıyorsun? Onu mu sür? Hazır bu sefer de ona mı çıktın? Ee? Düşersen ya. Evet, balkon konuşması yapıyor Azra.
Hayır.
Hadi saklanmaç oynayalım. Saklan.
Hadi ben de.
Tamam, ben sayıyorum. Beşe kadar. Beş. Bitti. Acaba nereye saklandılar? Hoppa. Gidelim mi arkadaşlar? Bakalım nereye saklandılar. Evet, burada yoklar.
Nerede Azra ya?
Anne. Anne.
Allah Allah. Şuraya bakayım, orada olmalı.
Sen oradan mı çıktın? Burada mıydın?
Ay Mustafa.
Bitti. Hadi arkadaşlarına bay bay.
Tamam.
Bay bay. O kadar mı? Evet arkadaşlar, abone olup like atarsanız seviniriz.